Selamlar herkese, umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün sizlerle birlikte yükseliş sinyalini değerlendiriyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, yükseliş sinyali diyorum çünkü Moody's'den Türkiye'nin kredi notunu yükseltme haberi geldi. B1'den BA3'e yükseltti. Bu durum neyi ifade ediyor? Açıkçası bunu bir tablo ile göstermek istiyorum sizlere. Bu durumda yatırım yapılamaz düzeyin de üstüne çıkabilme durumumuz oldu. Yani yüksek spekülatiften normal spekülatif tarafa çıktık. Burada tüm kredi notları burada yazıyor zaten. Bizim burada yatırım yapılabilir düzeye çıkmamız lazım ama o şu anlık çok mümkün görünmüyor. Çünkü gerçekten piyasamız gerçekten ciddi anlamda spekülatif. Bu tarz kredi derecelendirme kuruluşları bunların farkında. Bundan sonraki süreçte yine toplantılar olacak. Yanlış hatırlamıyorsam Eylül'de bir toplantı, Eylül'de bir karar gelecek. Ona da bakacağız. Fitch'ten herhangi bir değişim gelmedi. BB eksi de durmaya devam ettik. Herhangi bir değişim yok. B1'dik. Oradan da BA3'e revize edildi. S&P tarafında hala BB eksi taraftayız. Onu da hatırlatmak istiyorum. Yani yüksek spekülatiften bizi normal spekülatife revize etti. Bu durum tabii ki piyasalarda olumlu olarak yansıyacaktır. Gelin hep beraber bu not artışının etkilerini konuşalım. Evet, endeksimizin grafiğine baktığımızda zaten bir önceki günlerde sizlerle konuşmuştuk. Burada olası senaryolardan bahsetmiştim. Demiştim ki burada bu olası bir kırılım geliyorsa bu kırılımın 10.900'e doğru gitmesi gerekir. 10.900'de olası bir geri çekilme yaşarsak burayı ikili tepe formasyon olarak algılayabiliriz. Şu anda da görmüş olduğumuz aslında ikili tepe formasyonudur. Yani bunların illa yatay olmak zorunda değil. Yani birbirine paralel aynı noktada, sallıyorum bu 10.900'de ise bir sonraki tepe 10.900'de olmak zorunda değil. Yani 10.700'de de 10.800'de de karşımıza çıkar. Ama şimdi buna çıkıp ikili tepe diyemeyiz. Çünkü bu çok fazla aşağıda, onu da unutmamak lazım. Şimdi görünüm ikili tepe formasyonu görünümü var. Fakat burada Moody's'ten gelen haber sonrasında piyasaların pozitif olacağını düşünüyorum. Onun haricinde Mehmet Şimşek de bir açıklama yaptı. Sayın Şimşek'in açıklamasına not artışı ekonomimizin dayanıklılığını teyit ediyor dedi ve burada detaylı olarak birkaç açıklama yaptı. Yani olasılıklardan ve olası değerlendirmelerini aktardı. Özellikle burada ekonomimizin yurt içi ve yurt dışı belirsizliklerinin, zorlukların yaşandığı dönemi aşarak tekrar olumlu bir döngüye girdi. Yani her ne kadar Mehmet Şimşek böyle diyorsa da bazen bunlar negatif olarak da ayrışabiliyor. Onları detaylıca şimdi grafikte konuşacağız. Grafiğe geri dönecek olursak burada dediğim gibi ikili tepe formasyonunu oluşturan bir grafiğimiz var ama şu anlık Moody's'ten gelen kararla birlikte biraz daha pozitif duruma evrileceğiz gibi duruyor. Bu ikili tepe formasyonun çalışacağını çok düşünmüyorum. Haricinde bildiğiniz gibi VİOP'ta rollover dediğimiz bir sistem var. Yani pozisyon aktarımları gerçekleşecek. Önümüzdeki hafta çarşamba günü son. Yani önümüzdeki hafta çarşamba gününden sonra piyasalarda bir yükseliş. Yani burayı aşma durumumuzun o zaman gerçekleşeceğini, yani 10.900'ün aşacağını, yani 10.900'ü aşacağını o zaman söyleyebilirim. O zaman konuşabiliriz. Öncesinde aşacağını düşünmüyorum. Çünkü Bu tarz VİOP'ta rollover işlemleri genel hisse senetleri üstünde de bir baskı yaratır. Yani burada fiziki teslimat durumları var. Bu fiziki teslimatlar yapılabilir, yapılamaz veya buradaki rollover sisteminde gerçekleşen durum hisselerde baskıyı yaratacaktır. Bunu her zaman gördük. Yani bu yeni bir şey değil. O yüzden bundan sonraki dönemde de yine ay sonlarında hep endeksin düşüşünün asıl sebebi VİOP kontratlarının rollover edilmesidir. Bunu da unutmamak lazım. Ondan sonraki süreci konuşacak olursak, yani açıkçası çarşambaya kadar bir yükseliş beklemiyorum. 10.900'ü aşacağını düşünmüyorum ama çarşambadan sonra buraya doğru bir hareketin geleceğini düşünüyorum. Peki çarşambaya kadar ne olabilir? Önümüzdeki hafta açılışta şu tarz bir grafik görebiliriz. Yani biz şunu bileceğiz. Ekstrem bir haber akışı gelmediği süreçte destek alanımızın bu benim yeşil ile taramış olduğum 10.400 ve 10.150 TL bandı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun altına sarkmadığı konumda piyasada yükselişi konuşacağımız günler, yani trendin artık yukarı yönlü olduğunu konuşacağımız günlere doğru gireceğiz. Şayet burada bir kırılım gelirse de, yani 10.900'ü yukarı yönlü aşan bir grafik görürsek de bu sefer hedefimiz 11.080 ve ardından 11.250 olan all time high seviyesi bandımız olacak ve ondan sonra zaten film kopacaktır. Aslında rally başlıyor diyeceğimiz alan 11.258'in geçildiği nokta. Şimdi burada bir üçgen formasyonu var. Bunu daha öncelerinde yapmış mı diye ben kontrol ettiğimde böyle birkaç kere karşımıza çıkıyor. Şöyle bir tane göstereyim. Şöyle iki. Geçmiş olduğumuz dönemde de varmış yine. Yani bu tarz kırılımlarda her daim üçgen formasyonunun kırılımlarında çok ciddi yükselmişiz. Yine inşallah ona benzer bir durum gerçekleşir ve yine yükseliriz. Yani yükselmememiz için önümüzde engel var mı? Baktığınız zaman siyasi engeller vesaire var. Bunları çok böyle detaylıca konuşamıyoruz maalesef ama yaşadığımız Türkiye şartlarını artık hepimiz çok daha net anlıyoruz ve bundan sonraki süreci de riskimizi yöneterek ona göre geçirebiliriz. Peki bu riskimizi yönetirken neler yapabiliriz? Bunları da açıkçası Telegram grubunda anlatıyorum. Ücretsiz bir şekilde videonun açıklama kısmında bulunan Telegram linkine tıklayarak gruba katılabilirsiniz. O grupta neler yapıyoruz? Açıkçası ben portföyümde yapmış olduğum hareketleri sizlerle paylaşıyorum. Neyi alıp sattığımı sizlere gösteriyorum. O yüzden o gruba katılmak belki size bir bakış açısı sunabilir. Endekse dönecek olursak aslında söyleyeceklerim bunlar. Geri çekilmeler fırsat oluşturabilir. 10.400 ve 10.146 seviyesinin kırılmaması. Yani burada geri çekilme buraya kadar gelebilir. Sonrasında kırılım görebiliriz. Ama geri çekilme buraya kadar geliyor, buraya aşağı yönlü kırıyorsa tabii ki stop olmakta fayda var demek olacaktır. O yüzden bu veriyi takip edeceğiz ama dediğim gibi şu anlık genel şu anki mevcut piyasa koşullarında, piyasa haberlerinde bu tarz bir geri çekilme beklemediğimi söyleyeyim. Şimdi gelin hep birlikte geçen hafta sizlere vermiş olduğum 5 adet hisseyi detaylıca bir analiz edelim.
Buradan sonraki kısımda ne olabilir? Açıkçası beklentim nedir onu söyleyeyim. 32.50 ve 31.40'ı net bir şekilde destek olarak görüyorum. Yani dip destekler, bizim major olarak adlandırdığımız güçlü destekler. Bunların altında kalmadığı süreçte yukarı yönlü esas all time high seviyesi olan 43.20'ye doğru yola çıkabileceğini düşünüyorum. Takılacağı alan var mı? Elbette ki var. Burada 38.25, onun üstünde tam olarak şurası 40.60 ve onun da üstünde 43, hatta şöyle toparlayalım, 42 lira diyelim biz buraya. Çünkü iğne uçlar atılmış. O iğne uçları biz dahil etmeyelim. 42, 40 ve 38 TL bantlarını direnç olarak algılayabiliriz. Bu dirençlere takılabilir. Evet, sizlere geçen hafta Kıraç Galvaniz'den bahsetmiştim ve Kıraç Galvaniz'in olası hareketlerini çok defasında konuşmuştuk. Benim söylediğim yer tam olarak 35 TL bandıydı. Yani şu alanlarda bir yerlerdeydi ben paylaştığımda. Ondan sonrasında yükseliş potansiyelini konuşmuştuk. Hatta sizlere özellikle hedef olarak aldığımız 38 ve 40 lira bandını çok defa söylemiştim ve 40'tan geri çekildiğini de konuşmuştuk. Sonrasında yukarı yönlü hareketine başlayıp yukarı yönlü hareketinde de bizim direnç olarak kabul ettiğimiz 42.50 bandına doğru ulaştı. Sonrasında yine tekrardan yukarı gitmeye çalıştı ve geri bir çekilme yaşadı. Yani totalde bize bir haftalık kazancı ortalama olarak %20 civarında olmuş oldu. Bundan sonra yaşanacak süreç ise açıkçası burada bir all time high seviyesine ulaştığını görüyoruz ya. Bu all time high seviyesine ulaştıktan sonra burayı kırılımı önemli. Yani burayı kırdı, bundan sonra devam etmesi önemli. Şayet bunun altına düşüyorsa işler biraz sıkıntıya girecektir. Yani biz şunu bileceğiz. 42 liranın altında kapatan bir Kıraç Galvaniz'i artık portföyde tutmamak lazım. Mopas'ta yaşanan durum da yaşanabilir. O yüzden bir Mopas'a da göz atmak istiyorum. Mopas'ta durumlar nedir? Mopas'a döndüğümüz noktada bildiğiniz gibi Mopas'ı da sizlerle birlikte analiz ettiğimizde Mopas yaklaşık olarak 45 lira bandındaydı. Yani tam olarak şuralarda falandı. Ben yaklaşık %30, %50 ve %100'e genelde koyuyorum. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. Bunlara kar realizasyon denir. İlk hedefim kesinlikle ama kesinlikle 55 lira olur. 55 liranın sonrasında hedef olarak alabileceğim nokta bu sefer 63 lira. 63 liranın üstünde de zaten ben hani bu kısma gelene kadar karımı realize etmiş olurum. Yani bu hisseden zaten para kazanmış oluyorum. Tam şu kırılımların geldiği noktadaydı. Kırılımı yapmıştı ve ben özellikle demiştim ki ben bunları genelde kırılım yaptıktan sonra %100'e, %30'a ve %50'ye hedef alıyorum demiştim. Yani all time high seviyesi, bakın şurası all time high seviyesi. Burası kırıldıktan sonra %100 genelde hedeflenir demiştim ve ben onun öncesinde %30'a ardından da %50 hedef koyuyorum ki en azından param cebimde kalsın. Olası sert düşüşlerinden etkilenmemek adına bunu yapıyorum demiştim ve bunu birebir de yaşamıştık. Baktığınız zaman şimdi yukarıya yönlü %30'luk, %25'lik bir kazanç sağladı bir haftadan kısa bir sürede. Bu çok güzel bir para. O yüzden Buradaki ilk tabanı yediğinde, tabanı yemeden önce zaten sizlere söylemiştim. Karımızı realize etmemiz gerekiyor diye, sonrasında maliyete stop çekmek gerekiyordu. Bunu yapanlar güzel bir para kazandılar. Yani %25 çok güzel bir para. Özellikle 3-4 günde mükemmel bir para. Ayrıca bir ekstrem bir hareket gelişirse oturur inceleriz. Şimdi gelin diğer paylaştığım hisseye bakalım. Diğer paylaştığım hisse Horoz Lojistik'ti. Horoz Lojistik tarafında da yine çok defa konuşmuştuk. Buradaki hareketlerinden bahsetmiştim. Bunu söylediğimde, yani bunu analiz ettiğimde fiyatı 65 lira bandındaydı. Olası hareketini şöyle konuşmuştuk. Yani ben tam söylediğimde 65 sanırım şuralarda falandı. %7 %8'lik bir kazanç sundu bize bir haftada. Eğer hisse yukarı yönlü bir hareketini yapıp tekrar aşağı yönlü bir geri çekilme yapıyorsa 63 liranın altında kaldığı noktada stop olmak lazım. Ne zaman ki bunun üstüne tekrar çıkar, o zaman tekrardan dahil olunabilir. Onun haricinde tekrardan bir destek noktası aradığımız noktada ise net bir şekilde 61 liranın da ana destek, yani major destek diyebileceğimiz desteği oluşturduğunu da söylemek istiyorum. Çünkü burası gerçekten zamanında çok defa temaslar yakalamış ve bu noktalarda da ufak ufak tepkiler almış görünüyor. O yüzden 61 lirayı destek olarak alacağız. Yukarı yönlü hareketinde hedef olarak algılayabileceğimiz alanlardan ilki 68 lira bandı. Bu nokta 68-69, ardından tekrardan yukarı yönlü devam ederse de direnç noktası olarak algılayabileceğimiz 72-60 ve 71-10 TL bandımız var. Şunları bir sileyim çünkü bunları sildikten sonra sizlere aktaracağım. Burada demiştim ki burada olası hareketimiz şu olabilir. Burada aldık. Burada bir formasyon yaratabilir. Yatay gidip sonrasında tekrardan yukarı yönlü hareket edebilir. Burada bizim dikkat edeceğimiz şey burada kırmızıyla taradığım alandı. Bu kırmızıyla taradığım alan altına inerse 65'e stopumuzu koyduğumuzu, özür dilerim 61'e stopumuzu koyduğumuzu söylemiştim. Bunu neden yapmıştık? Çünkü olası bir yukarı yönlü hareketini yapamaz ve dirençlere takılabilirse, bakın burada dirençlerimiz var. Bu dirence takılırsa burada sert bir geri çekilme yaşayabiliriz. 61'e stop koyuyoruz çünkü 61 bizim major olarak direnç alanımızdı. Eskiden artık bizim major olarak destek alanımız olmuş oluyor. Eski dirençler yeni destek olarak karşımıza çıkıyor. Eski destekler de yeni direnç olarak karşımıza bazen çıkabiliyorlar. 65 lira güzel bir maliyet noktasıydı. 65'ten 64'e, yani risk ödül oranımıza baktığımızda yaklaşık %5'imizi riske ettik. %10 şu an para kazanmış olduk. Bundan sonraki etapta 76'ya doğru bir hareket gelebilir. 76 aşılır. Şu anki çizmiş olduğum direnç bandı olan da 72 60 ve 71 10 TL bandı direnç alanı. Bu direnç alanında zaten geçerse 76'da bulacaktır. 76 geçilirse de zaten oturur uzun uzadıya bunun detaylıca versiyonlarını konuşuruz. Ama şu an dediğim gibi hem piyasanın pozitifliğinden hem de genel olarak haber akışlarından şu an ekstrem bir durumu yok. Dediğim bantlar önemli. Bu dediğim bantlara dikkat ederseniz riskinizi yönetmiş olursunuz. Bakın para kazanmak zorunda değiliz ama riskimizi yönetmek zorundayız. Bu riski yönetmenin de stratejisel olarak uygulanış tarzı budur. Şimdi gelin diğer hissemize de bir göz atalım. Yine Çağdaş Cam'la da alakalı konuşmuştuk.
Güçlü bir direncimiz var. Bu direncin aşılması konumunda 29'a doğru bir hareket yapabilir. Orası aşılırsa yine yukarıda bakın dirençleri işaretliyorum sadece 30. Orası aşılırsa yine 31.50'ye doğru bir hareket vesaire vesaire. Şimdi bunları konuştuğumuz noktada benim burada sizlere paylaşacağım strateji aslında şu. Abi aslında yine bir öncekilerle de benzer gibi olacak. Yani bu break or exit gibi olacak ama abi 28'in üstüne attığı konumda direnç aşılmıştır. Ben burada şöyle yaparım. Geldi yukarı 28'i aştı ya. Abi 28, hani 28-30'da aldım diyelim. Beklerim. Yukarı mı gitti? Devam etsin. %20, %30 kar realizem neyse onu yaparım. Ama yok, hisse aşağı mı geldi? Abi 28 geri mi kırıldı? Satarım. Aradan zaman geçti, hop 28 bir daha mı kırıldı? Yine alırım, yine denerim şansımı. Hop aşağı geri düştü. Abi satarım. Çağdaş Cam'da da özellikle demiştim ki bakın bir formasyon çiziyor gibi bir hali var. Özellikle şurada şöyle bir formasyon yakalamıştık. Yukarı giden bir üçgen formasyonuna benzer bir formasyon vardı. Burada kırılımı gördüğümüzü söylemiştim ve bu kırılım sonrasında yaşanacak durumları konuşmuştuk. Şöyle bir 4 saatini alayım. Buna benzer bir grafiği de yine bir sonraki söyleyeceğim hissede de yine yaşadık. Onu da tabii ki aktaracağım. Şimdi burada şöyle bir durum olabilir. Bu tarz grafiklerde, yani bu tarz üçgen formasyonlarında bir retest her daim istiyor. Yani genelde yapıyoruz. Yani yapmıyor. Yani 100 hissenin 90'ında 95'inde bunu yapıyor. O yüzden buna bir retest noktası olarak bakabiliyorum. Onun haricinde burada kırmızıyla işaretlemiş olduğum alan bir direnç noktasıydı. 28 TL bandı. Ve bunun üstüne attı. 28.75'lere gitti, geri geldi. Ardından 29'a gider gibi oldu ama sonrasında bir geri çekilme yaşadı. Şimdi bundan sonraki süreçte yine buradaki grafiğin açıkçası şu bandın altına inmiyorsa, yani bunu noktasal olarak işaretleyelim. Yani ben bunu sizlere analiz ettiğimde de fiyatı 27.44'tü. Yani şu an 27.44'e maliyetimi koyar mıyım? Yani maliyetimi stop koyar mıyım? Aslında koymam. Neden koymam? Çünkü 27.44'e ben maliyetime stop olarak yaklaşacak olursam bu sefer ben bunun retest olup olmadığını anlayamam. O yüzden retest'i anlamam için benim aşağıya bir böyle bir biraz daha aşağı inelim. Desteklerine doğru indireyim şunu. 26.70 diyelim biz buraya. 26.70'e kadar ben açıkçası bekleyebilirim. Neden bekliyorum? Çünkü benim maliyetim zaten burada. Yani risk ödül oranıma baktığımda ben %2, %3'ümü risk ederim. Ha, bazıları için bu oran %1'dir. Bazıları için de %10'dur. Buna bir şey diyemem ama ben %2, %3'ümü risk ederim. Ne para kazanabilirim yukarıda? %7. Onu da aşarsa en tepe noktasına kadar gitme olanağı var. Ama ben tabii ki karlarımı realize ettiğim için %15'i bir hedef olarak alırım. Yani %3'ümü riske edeceğim. Karşında %10 para kazanma şansım var. Bu güzel bir para. %3'ümü de riske ederim. Dediğim kısımlar risk ödül oranları burada uygulayacağım stratejide biraz bu açıkçası.
Burada geldiğimiz tarafta burada bir formasyon yakalayabiliriz. Yani yine burada gelir bir bayrak formasyonu yapabilir veya bunu hiç yapmadan yukarı yönlü, dediğim gibi burada retestini yapmış olarak kabul edilir. Burada bir gezer, ardından yukarı yönlü hareketine başlayabilir. Burada bizim önemli olarak bizim önümüze çıkacak 28.42 ve 28.75 alanı bizim için çok değerli, çok önemli olacak. Çünkü artık buralar yeni direnç noktalarımız. Ardından da 29.34, 30.35 ve 31.46 var. Yani hedef olarak alabileceğim şu an 30 TL bandı ve ardından da 31.45 TL bandı var. Yani aldığımız noktadan yukarıya %10 ve %15'te iki kar realize koyuyorum. Ardından da ana kar realizem 34 lira ve 38 lira bandında. Yani şunu yapacağım. İlk kar realize edeceğim alan 31.40, ardından realize edeceğim alan 34. En tepe noktada en son karımı realize edeceğim alan 38.65. Evet, sizlere 2-3 gün önce söylemiş olduğum Sernat hissesine bakıyoruz. Sernat'ta bir tavan yakalayacağımızdan bahsetmiştim. Tavan olma potansiyelini konuşmuştuk ve tavan olmuştu. 10.70 bizim ilk kar realize edeceğimiz alan. Yani %10'luk bir kazançta hocam ya bunu nasıl bir kar realize edeceğiz? %10'da para mı diye bakmayın. %10 iyi bir para. Kötü bir para değil. Haftada keşke her hafta %10 kazanabilsek. Bu tavandan sonra aslında şöyle bir 4 saatliğini alayım. Sizlere bir yine Çağdaş Cam'daki gibi bir grafik gördüğümüzü burada da aktaracağım. Şöyle bakarsanız yine bir üçgen formasyonu vari bir oluşumumuz var. Üçgen formasyonundan sonra retestimiz var. Retestimizden sonra yukarı gidiş. Burada gap'in direncini çok konuşmuştuk. Yani buraya 10 noktasına biz kar realizemizi atmıştık. 10.70 bandına doğru geldi. Ondan sonrasında geri çekilme. Tabii ki piyasanın geri çekilmesinden de etkileneceğini konuşmuştuk. Tabii ki bu rollover'lardan değil ama piyasanın olası geri çekilmesinden, şimdi paranın akış yönü olarak konuştuğumuz halka arzlarda cash flow'un aktığı ilk noktalardan biriydi. Şimdi endekste oluşan bir geri çekilme buradaki parayı da otomatikman çekeceği için halka arzlarda geri çekilmenin muhtemel olduğundan bahsetmiştim. Bundan sonraki süreçte tabii ki bunların pozitif olarak ayrışabileceğini düşünüyorum. VİOP rollover'larından etkilenmeyecekler. Fakat endekste oluşan baskı elbette ki bunlarda bir baskıyı işaret edecek. Bu baskı oluşursa da buranın korunması gereken alan ise 9.88 ve 9.80. Onun da altına iner. Yani ben bir pozisyondayım. Buradaki pozisyondaysam şayet benim stop noktam değişmez. Ama olası şu anki harekette alım yapıp yapmam arasında kalan adam için stop noktası değişir. Niye benim stop noktam değişmez? Çünkü ben bunu hani 9.70'te analiz etmiştim. Yani tam bu noktadan ben şu an %3, %4 kârdayım. %10'da zaten kar realizemi yaptım. Malın belli bir kısmını sattım. Bundan sonra ben maliyetime döner, maliyetime stop olursam hata yapabilirim. Neden hata yapabilirim? Çünkü şöyle bir hareket görebilirim ben. Yani gelir aşağı yönlü, şuralarda bir gezinir, belki buraya gelir, belki buraya temas eder, tekrardan yukarı gidebilir. Yani şu şekilde tekrardan bunu revize edecek olursak, yani şuradaki sarı renkli takozun korunmasını beklerim. Yani stopumu ben 9.72 değil de maliyetim değil de onun da biraz daha altına 9.45'e doğru alırım. Bu alanları yakından takip etmek gerekiyor.
Bundan sonraki süreçte açıkçası piyasanın pozitif olduğunu düşünürsek burada da bir pozitiflik görebiliriz. Ama olası bir, dediğim gibi ekstrem bir durum yaşanmadığı takdirde bu pozitifliği göreceğiz. Eğer pozitif bir durum yaşanmaz, geri çekilme yaşanırsa da ya maliyete stop olurum ya da 9.45'te stopumu kesinlikle ama kesinlikle yapmış olurum. Evet dostlarım, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.